Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hani son zamanlarda hep bir değişim rüzgarı başladı diyoruz ya, değişim rüzgarı başladı. Hani bu bürokrasiyi de etkiliyor, efendime söyleyeyim iş dünyasını da etkiliyor, herkesi etkiliyor. Siyaseti zaten çok fazla etkilemeye başladı. İşte bunun çok somut bir örneğini bugün yaşadık. Türkiye Sanayici İş İnsanları Derneği Yüksek İstişare Konseyi toplantısında önemli mesajlar verildi. Kim verdi? Yüksek İstişare Konseyi'nin Başkanı Tuncay Özilhan ve TÜSİAD'ın Başkanı Simone Kaslowski. Bu mesajların ortak noktası TÜSİAD'ın epey bir yıldır kendine uyguladığı ekonomiyi doğrudan ilgilendiren konular dışındaki konulara değinmeme pehrizini, orucunu bozması idi. Yani adı verilmeden, hiç hükümetin adı geçmeden mevcut günler, mevcut düzen gayet sert ne olması gerektiği üzerinden eleştirilmiş oldu. Bu neden bu kadar senedir sustular? Çünkü hükümet baskısı vardı. O hükümet baskısını karşılamak istemiyordu sermaye kesimi. Sermaye kesimi derken en büyüklerinden söz ediyoruz. Yani işte Tuncay Özilhan zaten Yüksek İstişare Konseyi'nin başında, Ömer Koç, Arzuhan Doğan Yalçındağ, Ümit Boyner, Ömer Aras gibi isimler var. Bunlar tabii Türkiye'deki en önemli sermaye gruplarını temsilen TÜSİAD'da bulunan isimler. Zaten geçenlerde Ömer Koç'un da benzeri açıklamaları vardı. Yani bizim ekonomik kalkınmayı, adil ekonomik kalkınmayı sağlamak için mutlaka demokrasi ve hukuk reformundan geçmemiz gerektiğini söylüyordu. Şimdi Tuncay Özilhan'ın açışta yaptığı konuşma gerçekten gayet köşeli bir konuşmaydı. Böyle devam edemez diyordu. Biz daha güzel bir gelecek hak ediyoruz, daha güzel bir gelecek istiyoruz diyordu. Bu nasıl olacaktı? Şimdi ilk sırada saydığı şey laiklikti. Yani din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ilkesi. Çünkü bu giderek artan bir kutuplaşma, giderek artan bir gerilim kaynağı oluyor Türkiye'de. Dedi ki Özilhan, laiklik, notlarımdan okuyorum, laiklik ülkenin ve cumhuriyetin 100 yıl boyunca harcı oldu, çimentosu oldu. Yani 2 yıl sonra 2023 Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü önümüzdeki 100 yılında teminatı olacaktır dedi. Şimdi bu önemli. Bunu diyor, bunu da nasıl olacak yani bu çerçevede? İşte hukukun üstünlüğü sayıyor, yargı bağımsızlığının sağlanması. Ha bu arada bağımsızlık deyince ekonomiyi, güncel ekonomiyi doğrudan ilgilendiren tek mesaj da Merkez Bankası'nın bağımsızlığıydı.
Özilhan dedi ki bizim bunu artık tartışmamamız gerekiyor. Yani bu bir zorunluluk. Bu tartışmayı gündemimizden çıkarmamız gerekiyor dedi. Bunların tamamı Erdoğan'ı rahatsız edecek, etmemesi gereken ama edecek mesajlar. Dönelim mesajlarına. Birincisi hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, etkin hak arama yöntemlerinin tesis edilmesi. İki, çoğulcu ve katılımcı demokrasinin sağlanması. Yani buradaki standartta Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olmalı diyor. Türkiye imzacılarından biri. Değil mi? Avrupa Konseyi'nin kurucu üyelerinden biri. Yani bu çerçevede tabii diyeceksiniz ki ya kadın erkek eşitliği, işte İstanbul Sözleşmesi, Türkiye ilk imzayı attı ve çıktı Erdoğan. İşte bu da eleştirildi. Kaldı ki Simone Kaslowski'nin konuşmasında vardı. Dedi ki kadının toplumun her alanında var olmasını istiyoruz. Bunun temeli de dedi laikliktir. Laiklik olmayan işte Afganistan'da var. Afganistan'da dahi kadın hakları için insanların sokağa dökülmeye başladığı ki Taliban'ın koyu katı rejiminin altında dökülmeye başladığını söyledi. Tabii bir takım rakamlar da verildi. Örneğin hukukun üstünlüğü sıralamasında geçenlerde açıklanan rakamlar, istatistikler vardı. 138 ülke arasında maalesef maalesef 117. sırada Türkiye. Yani işimize geldiği zaman övünüyoruz değil mi? İşte G20 ülkesiyiz. Efendime söyleyeyim işte dünya 5'ten büyüktür. Biz de katılalım filan, yani böyle şeyler diyoruz. Hukukun üstünlüğünde 138 ülke arasında 117. oluyorsanız ya orada bir sorun var. Tamam efendim, bunlar çok haksız istatistikler. Tamam, diyelim ki hadi 50 ülkeye biz tenzilat yapalım. Hani yine olmuyor. Olmuyor. Türkiye'nin hak ettiği düzey bu değil. Sürekli bir gerileme içinde olduğu görülüyor. Yani bu şey birincisi. Sonra yani laiklik, demokrasi, hukukun üstünlüğü. Peki bunlar olursa ne olur? Şimdi bir hesaplama da yapmışlar. Diyor ki TÜSİAD yöneticileri, yani AK Parti'nin iktidara geldiğinden sonra o daha önceki Kemal Derviş politikaları devam ettirildi. İşte Avrupa Birliği ile ilişkiler daha doğrusu çok geliştirildi, siyasi olarak geliştirildi. Buna bağlı olarak ilk birkaç yıl içinde ki bu 2006-2007 yıllarına geliyor, Türkiye'nin milli geliri 3 kat neredeyse arttı. Oysa şimdi tekrar azalma içinde. Diyorlar ki eğer bu, yani ciddi azalma içinde, hele ki son bu pandemiden itibaren olan şeylerle Türkiye'nin milli geliri düşüyor. Diyorlar ki TÜSİAD yetkilileri eğer bu gidiş devam ederse, yani bugünkü gidiş devam ederse bundan 20 yıl sonra, 20 yıl sonra ancak 14 bin dolar düzeyine erişeceğiz. Oysa bunlar olduğu zaman ve bunların oluşuyla hedeflenen eşik ne? OECD ülkelerinin ortalaması. Bu ortalamayı, hani onun üstüne çıkma değil, bu ortalamayı eğer yakalayabilirsek oysa diyorlar 20 yıl sonra Türkiye'nin kişi başına düşen milli geliri 30 bin dolar olabilir. Ama şunu da vurguladı, özellikle Özilhan vurguladı. Dedi ki bu tek başına bir gelişmişlik değildir. Yani ekonomik büyüme de, efendime söyleyeyim kişi başına milli gelirin artması da artık günümüz dünyasında tek başına bir gelişmişlik işareti değildir. Başka ne tür gelişmişlik işaretleri vardır? Örneğin adalet. Bu adalet konusu da önemli. Daron Acemoğlu, dünyaca ünlü iktisatçı, bir konuşma yaptı. Dedi ki adalet sadece yargı değildir. Yani gelir adaleti var, fırsat eşitliği var, başka pek çok şey var. Yani burada kendi kitabından da örnekler verdi ki artık dünyada gelişmişlik düzeyi sadece kazanılan parayla ölçülmüyor. Mesela o paranın nasıl dağıtıldığı da ölçülüyor. Sürdürülebilirlikle ölçülüyor. Çevreyle, işte yeşil dönüşümle sürdürülebiliyor, değil mi? Saygın bir ülke olmakla gösterilebiliyor. Bu saygın ülke olmak ne demek? Yani diplomaside imza attığınız anlaşmalarda, mesela İstanbul Sözleşmesi söyledik. Yani İstanbul Sözleşmesi'ne ilk imza atan ülke Türkiye'ydi. Sonra çıktı gitti. Kadın erkek eşitliği alanında çok önemli bir itibarsızlık kaynağı oldu Türkiye için. Tabii iç siyasette nasıl giderse öyle gidiyor. Yeter ki 2-3 oy daha fazla alalım. Şimdi bir de kitap hazırlamışlar. TÜSİAD 50. yılı bu sene, onun o nedenle, o münasebetle 2 yıl boyunca çalıştıklarını söylüyorlar. Yeni bir anlayışla geleceği inşa kitabın adı. Peki oradaki unsurlar neler? Oradaki unsurlar kendi ifadelerine göre fiziki olmayan artık unsurlar. Yani deniyor ya, artık yeni dünyada gelişmişlik sadece kazanılan parayla ölçülmüyor. Onun nasıl dönüştü, nasıl, özür dilerim, nasıl dağıldığıyla gelirin. Efendime söyleyeyim, zenginle fakir arasındaki uçurumun ne kadar artıp artmadığıyla, adaletle ve bu adalet sadece yargıdaki adalet değil, çoğulculukla, katılımcılıkla, çevrecilikle ölçülüyor. Hani şey bu. Dolayısıyla 3 başlık altında toplamışlar. Yani yeni bir anlayışla geleceği inşanın 3 başlığı. Birincisi insani gelişme ve yetkinleşme. İşte bu insani gelişme dendiği zaman bütün bu kadın erkek eşitliğinden tutun, hak arama yöntemlerinin, yollarının açık olup olmadığına, kanunların herkese eşit ve adil bir şekilde uygulanıp uygulanmadığına bağlı bir örnek vereceğim. Gazeteci arkadaşımız Özlem Gürses o kadar feci hakaretlere uğruyor ki bir kadın olarak da o kadar feci hakaretlere dayanamadı. Bunu söyledi de çok açık. Ben burada tekrarlamayacağım. Tekrarlamaya hiçbirimizin terbiyesi, yani kendisine saygısı olan hiç kimsenin terbiyesinin müsait olmadığına inanıyorum. Gerçekten çok ağır. Dava açıyor. Kim olduğu da belli. Dava açıyor ve takipsizlik kararı veriliyor. Arkadaşımıza ismini vererek Çok aşağılık hakaretlerde bulunan kişinin efendim hedef göstermeden küfür etmiş diye takipsizlik kararı veriyor savcılar. Yani bu gerçekten hani diyeceksiniz ki oraya varana kadar, hayır efendim oraya varana kadar değil. Osman Kavala'nın başına, Selahattin Demirtaş'ın başına, başka herhangi bir haksızlığa uğrayan kim olursa olsun başına ne geliyorsa bu da o kadar önemli. Hepsi o kadar önemli ki bu da zaten basın üzerindeki baskıların bir parçası. Neyse o parantezi kapatalım ama söylemiş olduk. Özlem Gürses'in yanındayım. Yani bunu hiçbir şekilde ve hakarete uğrayan, yazdıklarından, çizdiklerinden, söylediklerinden dolayı hakarete, takibata uğrayanlarla birlikte olmak zorundayız. Siz de zorundasınız. Yani bu konuda da görüşlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Demek ki birincisi insani gelişme. İkincisi bilim, teknoloji ve inovasyon. Bilim ve teknoloji nereden geçiyor biliyor musunuz? Bilim ve teknolojinin gelişmesi. Şimdi bana şey demeyin efendim, Çin'de özgürlükler yok, eşitlik yok ama orada da gelişiyor. Orada insani gelişim standardının çok yüksek olduğunu söylemiyor ki kimse. İstatistikler de onu söylemiyor. Ha, ekonomik gelişmişlik fazla, her neyse. Ama bunun halkın refahı cinsinden kullanılması söz konusu. Bilim ve teknoloji. Üçüncüsü siyasal, ekonomik ve sosyal kurumlar ve kurallar. Kuralları siz koyuyorsunuz, kuralları siz ihlal ediyorsunuz. Bu olmaz. İşte bunu söylüyorlar ve diyorlar ki artık böyle gidemez. Böyle gidersek sadece yaşanan değişimi, hani bu değişim gelecek diyorduk ya, o geldi artık. Biz o değişimin içindeyiz artık. Yani ya buna seyirci kalacağız, bakacağız, biz çok haklıyız, her şeyde biz haklıyız, işte bize haksızlık yapılıyor diyeceğiz. Ya da buna ayak uydurup orada yerimizi alacağız. Hangisini hak ediyoruz? Sizce hangisini hak ediyoruz? Bence bir an önce demokratik, laik demokratik hukuk devleti, sosyal hukuk devleti, anayasamızın ikinci maddesi, buna uygun bir yönetim şekline acilen artık geçmek gerekiyor. Çünkü burada kaybedilen her zaman ekonomik refahtan, her birimizin refahından, işte ne bileyim hayat pahalılığı, işsizlik, bütün bunların artmasına neden oluyor. Buradan yani her birimizin refahından, özgürlüğünden, eşitlik duygusundan, adalet duygusundan uzaklaşmamıza neden oluyor. Dolayısıyla bu bugünkü bu beyanları, TÜSİAD'ın beyanlarını son derece yerinde ve zamanlı bulduğumu söylemek zorundayım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.